Yanlış yapıyorsun. Hava yapacak durumda değilsin uzman. İn o arabadan, tıpış tıpış gel yanıma. Haydi üzme beni. Bak yoksa o içerideki iki çocuk boşu boşuna sana masraf çıkaracak. Tabut lazım, üstüne bayrak lazım, merasim lazım. E?
Osman, yerini bildir ula hemen, hemen.
İlçenin kuzeyinde. Beşinci kilometre. Metruk fabrika binası.
Anlaşıldı, tamam, geliyoruz, yoldayız.
Oho, ben sıkıldım. Seni bekleyecek değilim uzman. E içeriden birisinin kafasını getirelim sana öyleyse. Ben seçerim, sen zahmet etme.
Mahmut! Muharrem!
Geldi. Vallahi de Osman komutan geldi ha.
Oğlum ayvayı yediniz var ya, ayvayı yediniz.
Susun la! Durun durduğunuz yerde.
Mahmut! Muharrem! Duyuyor musunuz beni? Öleceksek birlikte öleceğiz. Ama ölene kadar ne gerekiyorsa yapacağız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım. Susun la!
Kes! Sen dur, senin bağırsaklarını eline vereceğim.
Sağa ula sağa, kuzeye doğru. Topukla ula. Allah ne verdiyse topukla.
Nerede kaldı bu Artin ya?
Mahmut.
Söyle başı.
Sence bu arkadaşların bu dakikadan sonra çocuğu olur mu lan?
Olur tabii, baksana öküz gibi herifler.
Kesin la!
Yok diyorum, bu dakikadan sonra diyorum. Bunların diyorum o çirkin yavruları bu dünya üstünde gezinir mi diyorum.
Ya ne bileyim Muharrem, ne diyorsun sen ya? Tesisat bağlı uygun zemin olur. Hanımefendinin yumurtalıkları ona uygun olur. Olur. Daha ne alakası var ya?
Kesin artık be!
Lan Mahmut. Oğlum gerçekten bu kadar kalın kafalı mısın lan? Çocuk diyorum çocuk. Tık diyorum fıçık diyorum ya. Direkt diyorum sallanıyor diyorum sallanıyor böyle diyorum. Önce fıçık sonra diyorum fıçık.
Ha çocuk diyorsun.
Ha onu diyorum.
Çocuk diyorsun. Sonra?
Sana direkt.
Ne?
Direkt diyorum direkt gevşek diyorum.
Vurma, anladım, şaka yapıyorum.
Hadi.
Aa, Osman komutan. Bir, iki, üç.
Komutanım burası delik! Burası delik!
Manyak!
Abi burada kimse yok.
Hadi canım.
Ne yapıyorsun böyle? Onbaşı olacaksın, önüne bak. Kaçıyorum. Biz de kaçıyoruz. Burası olmadı sakat, kaç. Kaç.
Eğer bunları bulamazsak Artin bizi gebertir. Bulak şunları, bulak.
Eller bağlı. Çok uzağa gitmiş olamazlar.
Elleriyle mi koşuyorlar? Aptal herif!
Muharrem.
Küçül küçül yavaş küçül.
Vallahi geliyorlar ya. Çok hızlılar abi, adamlar çok hızlılar ya. Oralarına vurulur mu Muharrem ya? Her yerine vur, oraya vurma ya.
Lan oğlum. Senin kıçını kurtardım lan şerefsiz. Sen zaten anayana kadar Üsküdar'da sabah oldu.
Ha ulan Üsküdar ya.
Ne oldu lan?
Ya bizim bir tekstilci Selahattin abi vardı. Onunla mal almaya İstanbul'a gitmiştik bir kere. Üsküdar motoruna binmişti.
Ya Mahmut bir sus lan. Osman Kanat ne yaptı acaba ya?
Vallahi seslere bakılırsa mısırı tavaya döktü, pat pat patlatıyor bunu. Böyle uzaklaştılar.
Küçül lan. Küçül küçül yavaş küçül.
Küçüldüm.
Az daha küçül.
Daha fazla küçülemem Muharrem.
Kapa bacağını kapa bir çekin de küçül.
Yani cebine mi gireyim kardeşim?
Ya nereye gireceksen gir küçül oğlum. Herifler geliyor lan.
Şuradan bir kurtulalım.
Hah, işte buradalar.
Kalkın lan ayağa.
Bak ben sana dedim kızdılar dedim. Ya demin siz yokken biz Muharrem'le de bu konuyu tartıştık. Ee, tabii yine tekme atılabilir ama e, tam olarak oralara vurulması hoş olmadı tabii.
Nereye atacaktık emmoğlu tekmeyi? Nerelerine atacaktık bunlar tekmeyi?
Geçin. Geçin içeri çabuk.
Hem hem illa oraya vuruldu diye çocuk olmayacak diye bir şey yok. Çocuk yine olabilir. Allah'ın takdiri.
Ya Mahmut bir sus lan.
Ya bir şey sus be. Ee, hem baktı olmadı, evlatlık alırsın ha.
Ne diyorsun lan? Bunlar taşımaya gerek yok artık. Burada bitiririz işlerini.
İnşallah çocuğunuz olmaz.
Bunlar zaten beceremez ki emmoğlu.
Kesin lan!
Öldürecekler lan.
Değil mi lan?
Şşt, uzman. Burası fena koktu. Altına yapmadın değil mi? <laughs> Matematiğin kötü uzman. Hem de çok kötü. Bir tek mermin kaldı. Ben de kalkmış sana matematik soruyorum. Sen anaokulu bitirdin mi hey?
Mahmut! Muharrem!
Gebertin onları, gebertin! Ne bağırıyorsun uzman? Bağırma. Bak baş başa kaldık işte. Aşkımız daha yeni başlıyor canım. Görüyorsun işte. Zeka sıfırın altında. Son duanı et uzman. Ama kısa olsun.
Böyle bir şey var mı ya? İnsan hayallerine bir kırtık darbe aldı diye adam öldürür mü ya? Bu her yerde oluyor. Sporun bütün dallarında oluyor. Futbolda oluyor, kartede oluyor. Ya niye böyle oluyor?
Mahmut.
Hı.
Şehadet getir canım kardeşim.
Olur canım kardeşim.
İçeride ses kesildi.
Tamamdır. Her şekilde bunları postalıyor.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne. Öldük değil mi lan Muharrem? Vallahi benim canım hiç acımadı.
Çünkü bizi ateş ederler ya oğlum.
Sarın sayın Uza! Kabir
Hamama gidiyor, hamama gidiyor. Aldı mı lan çocuğu şerefsiz?
Piril piril olmuşsunuz hamamcılar.
Ya dur be Sait.
Haydi haydi acele edin haydi.